Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yusufcan ve Emre ile kendi haritamda vs yapacağız. Duruma göre bir ya da iki maç sürecek. Herkes ağır siklet aldı şu an. Hemen şu üç kutuyu alalım. Hadi bakayım, çaldım. O da benimkini çaldı. Neyse. Hadi tamam. O Emre geldi, aldım. La kaç aga be. <laughs> Neyse bakalım. Bir el daha mı yapsak? Yok, hadi yapmayalım. Bugünkü videoda kısa olsun, bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada kulübümüzü de görebilirsiniz. İsteyen herkes gelebilir.